Bip bip. Anne benim mi çekecek?
Evet, seni çekiyorum. Sen arabalarınla oynuyorsun ya. O yüzden seni çekiyorum.
Bip bip. Anne, bir tane, bir tane top buldum.
Efendim? Nasıl top buldun? Göster bakayım anneye. Göster bakayım. Boncuk o sanki.
Boncuk değil.
O boncuğa benziyor.
Boncuk değil.
Küçücük bir tane boncuk.
Değil.
<laughs> Boncukla mı oynuyorsun sen?
Hayır, boncuk değil. Anne.
Düştü.
Bunu koyayım mı?
Koy. Otobüsün içine mi koydun?
Koydum.
Otobüsün sesini açmadın ama.
He?
Otobüsün sesini açmadın.
Anne düştü. Anne düştü.
Nereye düştü oğlum? Buluruz birazdan.
He?
Buluruz birazdan. Nerede bulacağız?
Anne bozuldu mu?
Bilmem, bozuldu herhalde. Sen onu yıkadın ya dün.
He?
Dün suya soktun, çalışmıyor şimdi. Hadi oyna arabalarınla.
Şarjı mı bitti? Şarjı mı bitti?
Bilmem. Bilmem.
Şarjı mı bitti?
Şarjlı değil ki o.
Hı?
Şarjlı değil ki o, pilli o. Pili bitmiş olabilir.
Bakalım.
Bilmiyorum ben. Baban biliyor.
He? Babam mı biliyor?
Evet, baban biliyor.
Düt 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 düt. Düt Düt düt. Düt düt düt.
Taksiler kaza mı yaptı oğlum?
Hı?
Taksiler kaza mı yaptı?
Hayır.
Niye ters koydun o zaman?
Taş kocam.
Neden?
Kocam ama gazı almamış.
O arabamızın ismi ne? O arabamızın ismi ne?
Bunu mu?
Evet, onun ismi ne?
Bunu mu?
Hangisi? Öbürünün.
Hı?
Önce onun adını söyle.
Bunu mu?
Ne onun adı?
Meş. Meş de baba.
Max canavar. E peki öbürü?
Bu da meş de baba.
E hangi renk peki o?
Kırmızı.
Kırmızı.
Bip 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 bip.
Kırmızı Max canavar değil mi?
Düt düt. Düt düt. Bip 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 bip. Bip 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 bip. Bip bip. Bip bip. Yoğun. Hadi bye.
Hadi arabalar çabuk gidin. Oğlum sizi sürecek.
Ne?